Selamun aleyküm, merhabalar değerli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Doritoslu tavuk yapacağız fırında. İnşallah güzel, lezzetli hem de pratik bir tarif çıkacak. Burada videoyu hızlandıracağım. Yapım aşamalarını takip edin lütfen. Evet değerli arkadaşlar, tavuklarım gördüğünüz üzere şöyle şerit şeklinde incecik incecik. Şöyle bakın, şu şekilde iyice görün. Böyle doğradım. Şimdi ben bunu bir sos hazırlayacağım. Bir yarım saat, bir saat sosla bekleteceğim. Ondan sonra diğer işlemlerimizi yapmaya geçeceğiz. Sosumuz için böyle bir kap aldım. Bir kaşık domates salçası, bir çay bardağı yağ, bir yemek kaşığı tuz, bir su bardağı süt, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon. Evet, malzemelerimizi şöyle güzel bir kaşık yardımıyla iyice çırpıyoruz. Ondan sonra tavuğumuzun içine katacağız. Bu sosu bir saat beklettireceğiz. Evet, tavuğumuza sosumuzu şöyle güzelce ilave ediyoruz. Ondan sonra şöyle kaşıkla biraz bir karıştır. Her yerine gelecek şekilde streç filmle ağzını kapatıp dolaba atacağım bir saat.
Evet değerli arkadaşlar, şimdi şöyle bir kabuğu 3 adet yumurta kırdım, çırptım. Onu şöyle bir tabağımın içine döktüm. Ondan sonracığıma Doritos'umu alıyorum. Onu da şöyle şu tabağın içine döktüm. Bunu yalnız şöyle biraz ezeceğiz. Sağa sola zıplatmadan, hoplatmadan. Bir paket de yedekte var yetmezse diye. Siz aslında şeyden de yapabilirsiniz. Poşeti açmadan da ezebilirsiniz. Heh. Böyle çok da böyle un ufak olmasın. Heh, bu şekilde yeter. Şimdi önce tavuklarımı yumurtaya, ondan sonra Doritos'la batırıp tepsimize dizip yallah fırına vereceğiz. Şimdi videoyu burada hızlandıracağım. Takip edin lütfen. Evet değerli arkadaşlar, Doritoslarım bitti. Bundan sonrakilerini normal galeta ununa batırıp yapacağım.
Evet değerli arkadaşlar. Doritos'un bittiği için bir kısmını mecburen şöyle galeta unuyla yaptım. Şimdi tepsilerimi fırına atacağım. Bunlar güzelce fırında pişecekler, kızaracaklar. Ondan sonra servis aşamasında tekrar görüşeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, 180 derecede şöyle bak, şöyle bir işarette göstereyim. Heh. 180 derecede fırınımı çalıştırdım. Kuzuları da fırına attım. Heh, şöyle odaklanırsa telefonum şöyle. Doritoslu olanlar var ya, şahane gözüküyor. Bunlar pişmeye devam etsin. Evet değerli arkadaşlar, sofrada şu anda tadımda. İlk Eylül aldı eline tadım için.
Ben de tanıdım.
Tamam. Eylül sen iyice ye, sonra Aysma ye bakayım kızım şundan bir tane, şu Doritoslu'dan. Bak şu Doritoslu'dan şöyle. Dur. Aha ezan da okundu. Hadi bakayım ısır bakayım. Hadi sen ye. Tadını söyle bana. Eylül nasıl? Özlem hadi gel, okundu.
Çok güzel.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben de tadayım şöyle.
Güzel. Güzel. Bence güzel. Bence de.
Harbiden kıtır kıtır güzel olmuş. Değil mi?
Anne.
Valla ben ısırdım hemen, yedim bir tane şöyle. Bir daha tadacağım. Çok güzel. Bakın. Şöyle şunu odaklattıralım telefonu. Heh. Bakın görüyor musunuz? Çıtır çıtır oldu böyle.
Anne. Bu benim.
Nasıl Özlem Hanım?
Güzel.
Güzel olmuş. Eline sağlık.
İyi, afiyet olsun. Allah kabul etsin bu arada.
Amin.
Hadi afiyet olsun. Yapacak arkadaşlara da afiyet olsun şimdiden.